Here we go!
Cam kırıldı. Kim öldürecek şimdi bunu?
First blood.
<laughs>
Chip terminal is almost ready.
Surprise.
Öldürdüm sen adamı.
Evet.
Kaykay var burada.
Airdrop has been delivered.
Hadi gidelim.
Biri geldi sağda. İçeride. Sola geçti.
Öldürdüm.
The revived flight will arrive in 1 minute.
İlerideki, ilerideki. Arkadan sıkıyorlar. Gidiyorum oraya. Önümüze çıkacak direkt. Dikkatli ol. Tam karşında. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Keskin nişancı var adamda. İçeride. Yok mu adam burada? Ses buradan geldi.
Airdrop has been delivered.
Ninja varsa
Göremiyorum. Neyse drop atıyor. Drop'a bakalım. Tepemizde uçak. Var mı yakında?
ya da drop'u takip edelim.
Yükseltme. Yakında yükseltme var. Oraya bir gidelim mi? Geldim. Bunun ne dürbünü ya? Oo.
Drop dibimizde.
Dur. Hadi gidelim. Bir tane daha attı o.
The revived
Bilmiyorum. Şu dibimizdekinin bana helikopter geldi.
Helikopter geliyor. Helikopter geldi.
Bir tane helikopter geldi. Ellemiyorum birbirlerini yiyor.
Release the holographic decoys.
Ben daldım olaya.
Enemy down.
Using adrenaline shot now.
Vallahi bir kişiyi aldım kaçtım.
Arkandakini öldürdüm.
Bir kişiyi aldım kaçtım. Arkadan da adamlar geliyor.
Arkamdakini öldürdüm.
Öbür taraf karışık.
Ben öldürdüm galiba o senin arkandan sıkanı.
The airdrop is coming.
Var var, burada burada burada.
Tamam. İnandım tamam.
Var burada burada burada. İki kişi. Bir helikopter daha geldi. Yerinden kıpırdama. Helikopter insin, saldıracağız. Oğlum bunlar iki helikopter oldu, kaçtılar ya.
Beni görmüş olabilir.
Geliyorlar geri.
Abi ne oluyor burada ya? Öyle değişik şeyler oldu ki şu an.
Ne oldu abi?
Ben de ne olduğunu anlamış değilim.
Tamam. İnandım tamam.
The revived flight will arrive in 1 minute.
İki tane adam öldürdük. Nereye gitti onların lootları?
Biri burada. Aldım, bir şey yok. 400 tane mermi var.
Skill ship ready for upgrade.
Yükseltme vardı. Yükseltmeyi aldım. Ha bir tane daha.
Bende de yükseltme var.
Ha. Gel üçüncü seviye yelek var, onu al.
Yok var bende. Bana şey lazım. Bende de varmış.
Ne lazım?
Tamam şu an tamam.
Uzaktan birileri sıkıyor yalnız. Bana akrik lazım birader. Keskin nişancı.
Chip terminal is almost ready.
Bir grup arabayla kaçtı. Onları yakalasaydık iyiydi.
Çok kalabalıktı. Ben ateş etmek istemedim.
Ya ben direkt daldım biliyor musun?
Çünkü hangi birini ateş edeceğim?
Valla ben saldırdım. Baktım olmuyor, kaçayım dedim.
Safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Ebu. Aha burada. Motorlu olan. Bak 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 karşıdan gidiyor.
Gidiyor mu?
Evde şu an, evin içinde.
İşaret atsana.
Şurada. Evin içinde.
Saldır. İçeride.
Öldü o adam, öldü. Şansı yok o adamın.
Buydu bak, o motorla kaçan var ya, buydu.
Hiç acıman da yok birader ya.
Kıyafet. Hı?
Hadi gidelim drop'a.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Arkamızda. Hoppa. Drop arkada kaldı, haberin olsun.
Zombies incoming!
Aldılar drop'u ya. Ne çabuk arkadaş.
Olsun, biz de alanı alırız.
Kamyonu al kamyonu. Gel. Adam tepede tepede. Tam üstümüzde. Önümüzde.
Yapmaya çalışıyorum.
Bekle. Bekle, hiçbir şey yapma, bekle. Hadi be. Çık, çık arabadan.
Çık çık.
Release the holographic decoys.
Abi aşağıda çok ters kaldım ya.
Engaging the enemies! Enemy down. Enemy eliminated.
O çıkan sen misin yukarıya?
Yok. İki kişi var ya üstümüzde.
Yukarı çıktı şeyle.
Ben çıktım şu an.
The revived flight will arrive.
Senden önce birisi çıktı.
Bir kişi daha var burada. Bir kişi daha var.
Geldim. İpleyim. Evet, gördüm adamı.
Sen orada bir kişi var. Benim burada bir kişi var. Herif uçtu birader. Sen oraya geliyor büyük ihtimalle.
Abi birini indirdim ben ama canım yok.
İki kişi. Oo, burası kalabalık aga.
Chip terminal
Kaykaya bin gel.
Abi sıkıştım ben buraya.
Birini daha aldım.
Tamam gel gel. Gel öldürdüm. Gel gel öldürdüm gel.
Birini de burada ben aldım.
Oo, bir kişi daha geldi.
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
Gördüm, bana doğru geliyor.
Release the holographic decoys.
O da gitti.
Ben de aldım birini buradan.
Geliyorum sana. Burası çok doluydu ya.
Valla ben 7 kilim oldu benim.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
8 de bende var.
Buraya gel, adrenalin falan dolu burası.
Using adrenaline shot now.
Karşıdan sıkıyor. Karşıdan. Şeyin olduğu yerden.
Burası dolu. Bak malzeme istiyorsan dolu burası.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Bir dakika.
Engaging the enemies.
Ya teminki adamları lootlayamadım ben ya. Bir sağa bir sola gitmekten.
Burası, burada loot yok bak.
Burada bir kişi daha var aga.
Geliyorum. Ha evet. Şey kahverengi desenli olması lazım.
Evet gördüm.
Ben de bir motor gördüm ileride ama.
Motorun olduğu yerde bir yerde ya. Sessiz duruyor ama.
Release the holographic decoys.
Oo! Tamam temiz. Çok iyiymiş ya. Adam bir çıktı. 3 kişi bir anda çıktı birader. Çok iyiydi ya. Uyanık. Hadi gidiyoruz.
Hadi.
Alana gir.
Motorun olduğu yere dikkat et.
Evet tuzak kurmuşlar buraya.
Down to the last 5 teams.
Uzağı görmedim de.
Of of, herif tepemde. Abi beni alacak bu herif ha. Senin olduğun yerde.
The airdrop is coming.
Abi bir görsem.
Chip terminal is almost ready.
Adamı göremiyorum ya. Aha.
Nereden sıkıyor lan bu?
Yok şeyde telsizde.
The safe zone is collapsing.
Bak aşağı atladı.
Nereye?
Sağa doğru atladı. Sağ tarafa.
Görmedim.
Bayağı uzağa gitti.
Tepede miymiş herif?
Ha, telsizde.
Evet işte. İstediğim silah geldi.
Bak adam burada. Bir kere daha vurdum. Adam zırh mırh bir şey kalmadı adamda da.
Alacağım tatlım, bir saniye.
Doğru zırhı.
Yükseldi birader. Bize doğru gelecek o kesin.
Gelmez ya bize doğru.
Vallahi geliyor birader. Vallahi geldi.
Release the holographic decoys.
Bize arka alacak. Dur güzel kızım. Dur babam.
Bayılttım onu ben. Öldü.
Gördüm bir kişi daha.
Chip terminal is almost ready.
Kaldı iki.
Gördüm aşağıda bak.
The safe zone is collapsing.
Babam alacağım sonra.
Release the holographic decoys. Two teams left. Getting close to victory.
Bir kişi kaldı.
Bu da alandan ölecek şimdi.
Gördüm aşağıda.
Ben görmüyorum.
Senin tepenin arkasında. Öldü.
Helal sana.